Her şey mavi. Ama bu erkek çocuğu için.
Evet, bu yüzden aldım.
Öyle mi? Oğlumuz olacağını nereden biliyorsun? Ya bir kızımız olursa?
Çünkü içime doğdu. Ve diğer sebep de ben seni senden daha iyi tanıyorum. Bir oğlumuz olacak ve bana benzeyecek.
Eğer sana benzerse mutlu olurum. Ama burnunu benden almalı. <laughs>
Bu hediyeyi senin için aldım.
Teşekkür ederim teyze.
Umarım beğenirsin.
Eğer senin seçiminse eminim çok güzel bir şeydir. Teşekkür ederim.
Maha normalde ona bir şeyler alınmasından hiç hoşlanmaz.
Ben olsam ben de hoşlanmam. Çünkü onun zevki gerçekten müthiş.
Aa.
<laughs>
Fahri abi evde değil mi? E, İmanı da göremiyorum.
Fahri'nin dışarıda işleri vardı. Şey, İman da buralarda olmalı.
Evet, o mutfakta.
Pekala.
Ahmer bana bugünlerde meşgul olduğunuzu söyledi.
Evet. Hayatım yoğun bir programdan ibaret. Çalışmadığım anlarda çok fazla sıkılıyorum.
Doğru diyorsunuz.
Hı. Eminim evinizde çok mutlusunuzdur maşallah.
Alo?
Fahri, nerede kaldın? Hala gelmedin.
Ha, yoldayım. on dakikaya gelmiş olurum. Misafirler geldi mi?
Evet, geldiler. Çabuk buraya gel.
<laughs> Emrin olur. Geldim sayılır.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Artık daha iyi misin?
İyiyim.
Al bakalım. Of! Of! Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Çok üzgünüm, çok üzgünüm, çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
Önünü görmüyor musun İman? Dikkat etsene.
Çok çok üzgünüm, benim hatam.
Ahmer, iyi misin?
Ben...
Sorun değil, iyiyim. Lütfen sakin olun.
Oğlum, elin çok yandı mı?
Hayır anne, ben iyiyim. Ellerimi yıkayacağım. Düzgün tutamadım, benim hatamdı.
Allah'a şükür bir şey olmadı.
İman, yardım et kızım. Banyoyu göster.
Evet, e, buyurun.
Tabii.
İlki tesadüftü. Bunu neden yapıyor? Bir de herkesin önünde.
İman Hanım, hanımım yemeği servis edin dedi.
Tamam.
Hey Fahri, nerelerdeydin?
İşlerim biraz uzadı da. Sen nasılsın?
Ah,
Ne oldu?
hiçbir şey. Biraz çay döküldü.
Aha. Otur hadi.
Evet, tabii.
Ee, İman nerede?
İman mutfakta.
Hepimiz burada otururken o neden mutfakta? Gidip bir bakayım.
Elin çok yandı değil mi? Ver bir bakayım, kıyamam.
Sorun değil, iyiyim. Acımıyor.
Bence ona biraz merhem sürelim.
Doğru diyorsunuz, hemen getireyim.
Emaan. Emaan. Sana bu şekilde çalışma dememiş miydim ben?
Şey, Abda yalnız çalışıyordu. Ben de ona yardım edeyim diye düşündüm.
Bırak işini yapsın. Abda. A, bunu al. Bak evde misafir var ve sen burada iş yapıyorsun. Onlara ayıp olacak. Hadi içeri geçelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.